Veya şişkinlik, halsizlik, bitkinlik vesaire gibi genel sistemik yakınmalar. Öncesinde
Asrın felaketinin yerle bir ettiği Hatay'da Mustafa Kemal Üniversitesi'nde üç bin öğrenci yüz yüze eğitime başladı.
bakacağız. Bir kere olabildiğince bir ölçüm yapmaya çalışacağız.
Kahramanmaraş merkezli depremlerde en büyük yıkım Hatay'da meydana gelmişti. Hatay'da asrın felaketinde yirmi dört bine yakın insan hayatını kaybetmiş, binlerce bina zarar görmüştü. Kentin köklü üniversitesi olan Mustafa Kemal Üniversitesi de depremde çok sayıda öğrencisini ve eğitimcisini kaybetmişti. Asrın felaketinin yaralarının sarıldığı Mustafa Kemal Üniversitesi'nde öğrenciler aylar sonra yeniden yüz yüze eğitime başladı. İdareciler tarafından yeni eğitim öğretim dönemine yetiştirilmek için özenle tadilattan geçirilen eğitim yuvalarında yaklaşık üç bin üniversite öğrencisi ders başı yaptı.
Hatay altı Şubat ve yirmi Şubat depremlerinde en çok yıkılan kent oldu. Ama kentin yeniden ayağa kalkabilmesi için eğitim son derece önemli bir sac ayağını oluşturmaktadır. Biz üniversite olarak bunun bilincindeyiz ve bundan dolayı depremin ilk günlerinden itibaren üniversitemizi yeniden ayağa kaldırabilmek için ekip arkadaşlarımızla birlikte canla başla çalıştık.
Başka olası tanılar aklımıza gelecektir, değil mi?
Uzun bir aradan sonra e, okula geldik. İlk etapta online eğitim görmüştük. Bizim için çok daha iyi oldu yüz yüze eğitimi görmemiz. Çok daha rahat ediyoruz şu an.
Evet, depremde ben de buradaydım, yurttaydım. Bayağı sekiz dokuz ay uzaktan eğitim gördük işte. Daha bugün başladı okul. Güzel gidiyor.
Derslerin başlaması gerekiyordu ya. Ee, çok uzak kalmıştık okuldan bayağı. Pandemi olsun, işte Covid olsun, işte bu deprem olsun falan. Başlaması gerekiyordu bir şekilde.